Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar herkese. Merhabalar. Hayırlı günler. Aracımız Toyota Corolla bir dört dizel. iki bin on dört model. Aracın kilometresini paylaşayım. yüz altmış bin küsürdü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Daha önceki yağ bakımını biz yapmıştık. Mazot dahil bakım yapmıştık arkadaşlar. Şimdi aracımızda fren balatası değişecek ön ve normal periyodik bakım var. Hava filtresini sökeceğiz. Yağ filtremiz aşağıda. İşlemlere başlıyoruz. Aracın genel tüm kontrollerini de gerçekleştireceğiz. Lifte aldık arkadaşlar. Mazot filtresi bir önceki bakıma değiştiği için bu bakımda değişmiyor. Şimdi aracımı kaldırıyorum. Değerli dostlar, Toyota aracımızı kaldırdık. Motor yağı ve yağ filtresi sökümü gerçekleşti. Ön balatalarımızı da söktük. Sizlere şimdi sökülen parçalardan bahsedeyim. İlk önce balatamı göstereyim. Gördüğünüz gibi kalınlıkları içeriden dışarıdan. Bu ön sol tarafımız. Ve aynı şekilde sağ tarafın balataları. Gördüğünüz gibi. Bunları taktım. Montajını gerçekleştirdim. Şimdi sırada yağ filtremiz var. Şöyle göstereyim. Tasını temizledim ve o-ringini de yağladık. Bu bekliyor. Eski çıkan yağ filtremiz o-ringi. Gördüğünüz gibi eski hava filtremiz. Kalıplı filtre. Geçen gün bahsettiğim kalıplı filtre arkadaşlar. Diğer orijinal filtre dahil alsanız bu filtrenin kalıbı gibi olmuyor ve e, Toyota grubunun bir dört dizellerde hava filtresi kapağında boşluk var. Bir tek sesi bu filtre kesiyor arkadaşlar. Diğer videoda bahsetmiştim. Filtron marka. Man'ın kendi filtresi. Aracımızın ön balataları gördüğünüz gibi. Buradaki demire gelmek üzere. Bu da şöyle söyleyeyim sizlere. Balatanın üstündeki demiri merak edenler olur. Balata ikazı yani fişi yok bu araçta. Dolayısıyla buradaki demir diske sürtünüyor ve ses yapıyor. Çok milim kalmış artık diske sürtmeye. Dolayısıyla içeride müşteriyi uyarıyor. Balata bittiğine dair. Genelde Toyota, Hyundai, Honda yani Japon gruplarında mekanik olarak bu sistem kullanılıyor. Şimdi aracın alt tarafına bir geçelim sizlerle. Buradaki davlumbazımız gördüğünüz gibi yarım kopmuş. Aracın krank keçesi ve motor şanzımanla motor arasındaki krank keçesinde gördüğünüz gibi yağ terlemesi var. Aracın motor yağını açtık. Yağ filtresi aynı şekilde bayağıdır süzülüyor.
Bu araçta zincir var. Zincir bakımları Toyota grubunun çok yüksek kilometrelerde oluyor. Şöyle ki başımızdan geçen bir olayı anlatayım. Ee, benim kendi arkadaşım yetkili serviste dört yüz binde motor yapıyorlar Corolla arkadaşlar. Ve eski zincir setini tekrar geri kullanıyorlar. Yani o derece sağlam bunların zincir seti. Ama şöyle ee, kaliteli motor yağı kullanırsanız ömrü uzar. Kalitesiz bakım yaparsanız ömrü kısalır arkadaşlar. Zincir sonuçta tamamen yağ ile çalışıyor ve her şeyin de bir ömrü var. Ses gelene kadar devam ediliyor. Bu serviste de bu şekilde, yani ses geldiği sürece, gelmediği sürece zincir bakımı yapılmıyor. Aracımızın gördüğünüz gibi egzoz sistemi, yarı otomatik aracımız, fren sıvı değişimi ve manuel şanzıman yağ değişimi yarı otomatik. Şöyle göstereyim. Bunlarla ilgili daha sonra çalışma yapacağız. Aracımızın fren sıvısıyla şanzıman yağı değişecek. Şu an müsaitlik yok araçta arkadaşlar. Arka balatamızın durumu güzel. Lastiklerimiz kışlık. Şöyle paylaşıyorum. Lastikler takım olarak değişecek yazlık. Arka balatalarımız orijinal. Toyota marka, daha önce büyük ihtimal serviste takılmış. Durum bu şekilde. Egzosu vesaire sağlam. Aracın servisimizde ikinci bakımı arkadaşlar. İlk bakımı yapmıştık. Dediğim gibi fren sıvı değişimi ve şanzıman yağ değişimi daha sonra ertelendi zamandan dolayı. Radyatörümüzün durumu vesaire güzel. Ön tarafımızda problem yok. Durum bu şekilde. Balatalar taktık. Şunu da belirteyim. Gördüğünüz gibi burada fren sıvısı akmış. Fren sıvısı ilave ediyorlar araçların e, bakımında. Bu da fazla oluyor. Şöyle balatayı biz geri ittirdiğimizde fazlasını bidondan atıyor ve bu şekilde gördüğünüz gibi buralar hep fren sıvısı oluyor. Buraları suyla yıkayacağız. Fren sıvısı değişmediği sürece ekleme yapmayınız. Ekleme yapılmaz. Çünkü e, balata azaldığı zaman fren sıvısı azalıyor ve değiştirdiği zaman, piston ittirdiğimiz zaman balata sıvısı yani fren yağı geri eski seviyesine geliyor. İşlem bu şekilde. Tapamızı ve yağ filtresini takacağız. Sonrasında lastikleri bağlayıp aracımızı indireceğiz. Değerli dostlar, Toyota aracımızı indirdik liften. Antifriz ölçümü eksi yirmi derece. Antifriz cam suyunu koyduk. Aracımızın lastiklerini taktık ve sıktık. Balata değişimi tamam. Bir freni pompalayalım.
Balata değişiminden sonra bunları unutuyoruz arkadaşlar. Daha önceki servislerde freni pompalamadığımızda bir iki aracın kolona, ofise vurduğuna şahit olduk. O yüzden balata değişiminden sonra fren pompalamak gerekiyor. Çünkü direkt çıkıyor araç liften ve fren tutmuyor arkadaşlar. Pompalamak lazım üç dört kez. Şimdi aracın motor yağı dolum işlemine geçiyoruz. Hava filtresi aynı şekilde değişti. Eski parçalarımız burada. Gördüğünüz gibi balatamız, filtrelerimiz. Fren sıvısı aynı şekilde şanzıman yağ değişimi sonra yapacağız. Aracın mazot filtresi bir önceki bakımda değiştiği için bu bakımda değişmiyor. Şöyle açalım. Araç yaklaşık dört litre kapasitesi var. Koyacağımız beş litre arkadaşlar. bir litre bırakıyoruz. Şöyle dolduralım yağımızı. Toyota üzerinden e, çok mesaj alıyorum. Daha önce on kırk servis on kırk kullanıyordu. Sonradan beş otuza dönmüşler gibisinden çok yazanlar oluyor. Evet arkadaşlar, e, bu konuyla ilgili ben de Shell Bayi ile görüştüğümde e, daha yeni yeni beş otuza dönüyorlar demişti. Daha evvelinde on kırk kullanıyorlarmış. Yani on kırk neye göre kullanıyorlar onu tabi bilemeyiz. Mühendisler karar veriyor ama bana göre bu araçlara beş otuz arkadaşlar. Biz de zaten beş otuz koyuyoruz. Öneri de zaten şu an yani Shell beş otuz öneriyor. Bilginiz olsun. Bunu da burada aydınlatayım. Soranlar oluyor. dört litre yağımızı koyup aracın marşına basacağız. Değerli dostlar, aracımızı çalıştırdık. Şu an teslim hale getirdik. Aracımızın ön sileceklerini de değiştirdik. Onları da sizlerle paylaşacağım. Toyota'mız hazır. Bakımını hallettik. yüz yetmiş yüz altmış bin bakımı yaptık arkadaşlar. yüz yetmiş binde tekrar servisimize gelecek. Aracımızı istop edelim. Aracımızın şanzıman yağı ve fren hidrolik değişimi daha sonra erteledik çünkü aracın gerçekten zaman sıkıntısı var. Evet, hibrit silecek. Şöyle göstereyim. Toyota'nın kendisinin orijinali. İki adet takım değiştirdik. Şimdi aracı teslim edeceğiz. Tekirdağ'dan bir aracımız geldi. Bu aracı da bakacağız. Parçalarımız bu şekilde. İki tane de sileceğimiz değişti. Aracımızı uğurluyoruz arkadaşlar.